Ya düşünün ya, gizli kameralar bizi çekiyor diye düşünün ya işte. Değil mi? Düşünün, evinizde oturuyorsunuz, laptopunuzu açmışsınız ya da işte dükkanınızda oturuyorsunuz, laptopunuzu açmışsınız, uygunsuz bir şeyler seyrediyorsunuz. Kimsenin görmesini istemediğiniz. O anda da, o anda da içeriye akrabalarınız, eşiniz, dostunuz ziyarete giriyor. Kapatmaya çalışıyorsunuz, kapanmıyor. Onlar da geliyorlar, bakıyorlar. Tüh sana be, bunları mı izliyorsun biz yokken? Değil mi? E ahirette de böyle karşımıza çıkmayacak mı her yaptığımız? Değil mi? Dünyadayken aman kimse görmüyor ya nasıl olsa deyip yaptığımız şeyler ahirette herkesin önünde serildiği zaman o rezilliği bir düşünün ya. Değil mi? Bu dünyada bile, değil mi? Yani ne kadar canımız sıkıldı öyle bir şey olsa yapmıyoruzdur ama ola ki yapıyorsak böyle bir şey ve bir baskın olsa biz de onu kapatmaya çalışsak ama bir türlü kapatamasak. Değil mi? Allah bizleri uyandırsın inşallah. Yani işimiz çok zor. Ölümü hatırlamak lazım çok. Ama gaflet içerisinde de hatırlamamak lazım. Gidiyoruz, sevdiklerimizi defnediyoruz, geliyoruz, hayat devam ediyor. Yani bugün okuduğum büyük zatlardan bir tanesi diyor ki, kabristanda diyor, kabristanda ölü defnedilirken ağaç gölgesi arayan kimseye hayret ederim diyor. Burada ölü defnediliyor, öbürleri ağacın gölgesi, aman diyor gölgede duralım, güneşte durmayalım. Değil mi? Hepimiz arıyoruz bunu yani. Hayret edilir böyle bir adama. Niye? Ya adamı defnetmişsin, ölüm diye bir şey var ya. Ölüm, ölüm. Seninki de yakın ama biz hala o anda bile ne düşünmemiz gerekirken biz ağaç gölgesi arıyoruz. Hala dünyalıkla meşgulüz yani. Yani anlayacağınız çok büyük bir gaflet içerisindeyiz. Birazcık hatırlamak lazım ölümü.